Aklımdaki kişiyle ilişkim nereye gidecek? Nasıl ilerleyecek? Sadece takipçilerime niyet aldım. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi ve yorumlarda mühürlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişi. Evet, bir yüzleşme yaşayacaksınız bu kişiyle. Gerçekten bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu kişi ciddi anlamda pişmanlıklar yaşıyor arkadaşlar. Yani burada inanın bana depresyonda bir pişmanlık yaşıyor ve size yaptıklarından çok böyle mahcup, çok böyle pişman. Burada size karşı duygu durumlarında çok cimri davranmış. Maddi manevi de cimri davranmış olabilir. Burada ama size yaptıklarından ötürü inanın bana çok büyük bir pişmanlık yaşıyor ve depresyon, depresif hallerde bakın iyi bir e, ruh hali içerisinde olduğunu asla görmüyorum. Diyor ki benim bir an önce yüzleşmem lazım. Hesaplaşmam lazım. Ben böyle yaşayamam diyor. Ben ona çok cimri davrandım. Gerçekten ben ona kötü davrandım. E, ama ben bunun vicdanen sıkıntısını yaşıyorum. Bakın arkadaşlar, on beş Mart Merkür Retrosu ve aynı zamanda Venüs Retrosu'yla çakışıyor. Zaten burada ilahi adalet tecelli ediyor. Bakın gerçekten bu videoya denk geldiysen asla boşuna denk gelmedin. İlahi adalet senin için gerçekten işleyecek ve güzel bir şeyler olacak. Çünkü bu adam ya da bu kadın her neyse size pişmanlıkla geri dönecek. Bakın ilahi adalet, her şey ortaya çıkacak. Belki size iftira attı, hak etmediğiniz şekilde davrandı ama bakın her şey açığa çıkacak, yüzleşmeler olacak, bilginiz olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın.